Arkadaşlar, bu videoda size jandarma uzman erbaş mülakatına giderken götürmeniz gereken evraklardan bahsedeceğim. Bunlara dikkat etmeniz gereken hususlar da başta olmak üzere detaylı bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle götürmeniz gereken bu şekilde pembe karton dosya arkadaşlar. Bu şekilde bir tane dosya alacaksınız. Burada en üstte TC kimlik numaranız, altta da isim soyisim yazacak arkadaşlar. Ben evrakları açıkçası delerek koymanızı tavsiye etmiyorum. Orada eğer delinecekse onlar zaten deler koyar. Böyle bir föy dosya içine koyun ve bütün hepsini sırasıyla föy dosyaya koyun arkadaşlar. Çünkü delerken önemli bir bilgiyi yanlışlıkla delebilirsiniz. O zaman da boşu boşuna uğraşırsınız. Gerek yok. Buna koyun. Orada zaten delinecekse delerler ve dosyaya yerleştirirler. Şimdi sırayla istenen evrakları hem size örneklerini göstereyim hem de sırayla nasıl dizeceğimize bakalım. Öncelikle başvuru belgesi. Bunu personel temin merkezinde bu PTM üzerinden, yani E-Devlet üzerinden yaptığınız başvurunun başvuru ekranında aday bilgi formu şeklinde bir ekran çıkacak arkadaşlar. Bu aday bilgi formunun çıktısını alacaksınız. Yani personel temin sistemi üzerinden alacaksınız bu belgeyi. Bu tarz bir belge, örnek olsun diye gösteriyorum. Bunu en üste koyacaksınız. Daha sonra TC kimlik kartınız. TC kimlik kartını bunun temsili koydum. Çipli TC, yani yeni tip kimlik kartı olması gerekiyor arkadaşlar. Ondan mutlaka olacak. Nitelik belgesi. Bunu askerde olanlar, yani şu anda askerde olanlar, yani yedek subay, astsubay olması fark etmez. Şu anda askerlik yapanlar bu nitelik belgesinden mutlaka koyacaklar. Eğer askerliğinizi bitirmişseniz ya da hiç askere gitmediyseniz arkadaşlar, o zaman bunu koymanıza gerek yok. Bu dediğim gibi sadece şu anda askerde olanların koyacağı belge. Bunu komutanları dolduracak ve dosyalayacak. Dosyayı kesinlikle açmayacaksınız. Kapalı zarf içerisinde olacak arkadaşlar. Zaten siz komutanlarınıza söylediğinizde onlar bunu nasıl doldurulması gerektiğini bilirler. Öğrenim durum belgesi. Arkadaşlar, bununla ilgili lise mezunu, işte yüksekokul mezunu ya da üniversite mezunu, açık öğretim lise mezunu olanların da farklı. E-Devlet'ten bunları alabiliyorsunuz. Nasıl alacağınızla ilgili ben detaylı bir video çektim. Onu şimdi sağ üstte bırakıyorum arkadaşlar. Sağ üstte o videoyu izlerseniz bu öğrenim belgesini, yani diplomayı E-Devlet'ten nasıl alacağınızı anlayabilirsiniz. Ondan bir tane çıktı alıp dosyaya koyuyorsunuz. Ben bunu temsili olarak bir tane Açık Öğretim Daire Başkanlığı'ndan alınmış bir diplomayı temsili olarak koydum. Yani bir tane diploma koyacaksınız.
Askerlik hizmetini bitirenler için, yani şu anda askerliğinizi bitirmiş olanlar için terhis belgesini koymaları gerekiyor. Terhis belgesinin örneği de bu tarz bir şey. Siz askerden çıkarken size böyle bir terhis belgesi veriyorlar. O terhis belgesini mutlaka koymanız gerekiyor. E-Devlet çıktısını kabul etmiyorlar bu terhis belgesine. Nedeni de E-Devlet çıktısının üzerinde terhis tarihi yazmıyor. O yüzden onu kabul etmiyorlar. Eğer kaybettiyseniz askerlik şubesine gidip oradan onaylı bir fotokopi almanız gerekiyor. Elinizde zaten varsa onu kendiniz getirebilirsiniz. Askerlik hizmetini hiç yapmayanlar, yani tecil ettirenler ise askerlik şubesinden onaylı veya E-Devlet'ten alınmış bir askerlik durum belgesi götürmeleri gerekiyor. Yani eğer tecilliyseniz ve askere hiç gitmediyseniz askerlik şubesinden ya da E-Devlet'ten bir tane belge alacaksınız. Tecil ettirdiğinize dair askerlik durum belgesi gibi bir şey yazarsanız çıkar arkadaşlar. Adayların, yani sizlerin barfix, mekik, uzun atlama ve 400 metre koşu testine katılacağınız için sağlık kuruluşlarından sağlıklı olduğunuzu gösterir durum bildirir tek hekim imzalı raporu almanız gerekiyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu zaten sağlık ocaklarına gittiğinizde size verirler, bilirler çünkü onlar böyle bir şeyi. Siz de nasıl bir şey olduğunu görün arkadaşlar. Bu tarz bir şey gideceksiniz, sağlık ocağından alacaksınız arkadaşlar. Buraya mutlaka koyacaksınız. Yoksa spor testine sizi sokmazlar arkadaşlar. Bir de böyle bir aday muvafakatname yazısı olacak arkadaşlar. Yine bu spor testleri esnasında sakatlanırsanız işte kurumun hiçbir sorumluluğu yok. Bütün sorumluluk bana ait gibisinden bir belge bu arkadaşlar. Bunu ama siz çıkartmayacaksınız. Bunu oradayken test esnasında, testten hemen önce orada size verecekler ve siz orada bunu imzalayacaksınız. Bunu ben size nasıl bir şey kabaca olduğunu anlatmak için çıkarttım. Kabaca böyle bir şey olacak. Muvafakatname deniyor buna. Bundan imzalayacaksınız. Yani hiçbir kusuru yok devletin. Ben kendi gönül rızamla işte kendim şey yapıyorum. Herhangi bir sorunum yok diye şey yapıyorsunuz. İmzalayıp teslim ediyorsunuz. O şekilde spor mülakatlarına giriyorsunuz. Sizin de eğer evraklarla ilgili ya da başka konularda sorunuz varsa lütfen videonun yorum kısmına yazın, cevaplayalım. Ayrıca bu videoyu da paylaşıp beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.